Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, İsmailağa takviminden okurken buradan da paylaşım yapmaya gayret ediyorum fırsat buldukça. Bunu da faydalı buluyorum. Dinleyenler oluyor. Rabbim Celle Celaluhu istifadeler ihsan eylesin. Amin. 8 Haziran Çarşamba günkü takvimde ön tarafta Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Kim Kur'an'ı okur, onu güzelce ezberler, helalini helal, haramını haram kabul eder ve bunlara uyarsa Allah Teala bu sayede o kimseyi cennetine koyar. Rabbim Celle Celaluhu bizleri onlardan eylesin. Amin. Kim Kur'an-ı Kerim'i okur? Allah'a şükürler olsun. Kur'an-ı Kerim'i ne yapıyoruz? Okuyoruz. Yani bilmiyor muyuz yoksa? Hemen öğrenmeye gayret edelim. Bir insan kendisini bunu öğrenmeye verse 15 günde bakmışsın ki öğreniyor. Hadi olsun bir ayda, hadi olsun 2 senede. Yani işimizin adı ne? Kim ki Kur'an bilmedi, sanki dünyaya gelmedi buyurdu. Hazreti kimdi bu? Yunus Emre Hazretleri. Yani biz kitabımızı öğrenmeden efendim ölüp gidecek miyiz bu dünyadan? Gitmeyelim kardeşlerim, tamam. Kitabımıza canlarımız feda. Okumayı bilmesek de onu seviyoruz. Ona canımızı veririz. Bu ayrı mesele ama belleyelim de. Elbette ki bir insan Kur'an-ı Kerim'i öğrenmemiştir. Ama onun tefsir derslerini, sohbetlerini dinler. Efendim bilenlerden ayrılmazsa Efendi Hazretlerinin sözü var. Ona da biz aferin diyoruz buyurdu. Velakin öğrenmeye engel yok. Öğrenme yolunda olursak daha elif dedik, B dedik, S derken vade doldu, öldük. Bu da Efendi Hazretlerinin sözüdür. Bu kişi bu şekilde ölse, yani Kur'an-ı Kerim'i öğrenme çabası içerisindeyken işte günlük hocaya gidiyor, yarım saat işte bir saat neyse ders alıyor. Niyetinde ne vardı? Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek vardı. İşte bu hususta bu şekilde bu insan ölse diyor, efendim onu kabirde diyor hoca ederler diyor. Yani buna tamamlattırırlar diyor. Yani dini ilimlerde, İslami ilimlerde efendim gayret eden kişi Yarıda ölse, yani yarı yolda bitiremeden ölse bunu kabirde tamamlatırlar. Efendim hoca ederler. Hafızlığa başladı, yarıda öldü. Bunu kabirde tamamlatırlar. Tarikat dersine başladı, yarıda öldü. Bunu da tamamlatırlar. Bu gibi. Onu güzelce ezberler. Evet, ezberlememiz de lazım. Allah razı olsun, hafızlarımız ezberliyorlar. Hiç olmazsa bizler de ezberleme gayreti içerisinde olursak ne iyi ederiz. Helalını helal, haramını haram. Evet, helalına helal diyoruz, haramına haram diyoruz. Zaten böyle demezsek bir insanda iman kalmaz ki. Faiz haram. Sen şimdi bunu çeşitli yollarla, yok kredi, yok ihtiyaç kredisi, yok şu yok bu diye efendim bankaların ismini değiştirmiş şekilde verdiklerini biz alırsak, canım bu zamanda da böyle şey mi olur, efendim haram mı olur falan desek, Allah muhafaza, helalini helal, haramını haram kabul etmemiş oluruz. Dolayısıyla hiç farkında olmadan iman dairesinden çıkmış oluruz. Allah muhafaza eylesin. Ondan sonra efendim ne imanımız kalır ne bir şeyimiz kalır. Zannederiz ki ben namaz kılıyorum, ben oruç tutuyorum, ben teheccüd namazı kılıyorum. Öldün gittin imansız. Niye? İşte sen faize helal dedin de ondan. Dolayısıyla kardeşlerim, kafamıza göre iş yapmayalım. Hocalarımıza danışalım, alimlere danışalım. Allah'a şükürler olsun, bugün her türlü soruların cevabı YouTube'larda kıymetli hocalarımız, Fatih Kalender hocamız, İhsan Şenocak hocamız, Ömer Faruk Korkmaz hocamız, Cübbeli Ahmet hocamız, yani İsmailağa Fetvası var, arayıp oradan öğrenebiliriz yani. Bir iş yaparken hocalarımıza danışsak ne iyi ederiz. Kafamıza göre iş yapmayalım kardeşlerim. Farkında olmadan Allah muhafaza eylesin, İman dairesinden çıkarız da haberimiz bile olmaz. Aman aman aman. Yani bir insan hataya düşebilir, günaha düşebilir, harama düşebilir. İnsanoğlu şaşar, beşer. Hepimizin günahları oluyor. Ameli şeylerimiz, hatalarımız, kusurlarımız oluyor. Ama bir günaha, bir harama efendim ısrar etmek, efendim bu zamanda bunsuz olur mu demek, efendim bu haramın avukatlığını yapmak, efendim insanı din dairesinden, iman dairesinden uzaklaştırır, çıkarır. Hiç olmazsa Allah'ım affetsin, bu haramdı, ben buna düştüm ama Allah'ım affetsin, ben efendim hiç razı değilim, kalbim sızlıyor diyerek bu haramı, günahı işlemiş olsa bu güzeldir. En azından bunun günah olduğunu, haram olduğunu efendim kabul ediyor. Bir yandan da düşmüş içine efendim üzülerek de olsa Allah Teala bu kimseye, bu kişilere efendim tövbe de nasip eder. Efendim zaten bunun bu üzüntüsü de tövbedir aslında. Ama bundan da ne yapmak lazım? Uzak durmak lazım.
Rabbimize yar ve yardımcımız olsun kardeşlerim. Efendim bunlara uyarsa Allah bu sayede o kimseyi cennetine koyar. Böyle bir hadis-i şerifi okumuş olduk kardeşlerim. Kardeşlerim, takvimin arka sayfasında Hızır Başak Hoca Efendi kısa hayatına dair bir bilgi var. Onu da okuyalım. Hızır Başak Hoca Efendi 1932 yılında Trabzon'un Of ilçesinde Tavşanlı köyünde doğdu. Hafızlığını Mahmud Efendi Hazretlerinde yaptı. Arapçayı da Efendi Hazretlerinde okudu. İcazetini aldı. Daha sonra Hacı Dursun Efendi de okudu. Talim, tecvid ilmini Aşık Kutlu Hoca Efendi de okudu. Bandırma Hacı Ali Rıza Tekke Camii'nde 25 sene imamlık yapıp emekli oldu. Ömrünün sonuna kadar Bandırma vekilliği yaptı. 8 Haziran 2007 tarihinde Cuma günü vefat etti. Vefat ettiği gün Peygamber Efendimizin vefat tarihiydi. Çok ağlardı. Sohbetlerinde çok dokunaklı konuşurdu. Allah Teala gani gani rahmetler eylesin. Kabri nur olsun. Rabbim Celle Celaluhu bizlere de bu güzel insanların, güzel hocalarımızın efendim hayatı gibi, efendim onların ihlaslı böyle hayatları gibi hayat bahşeylesin. Onlar gibi yaşamayı nasip eylesin. Amin. Efendim kardeşlerim, bunu da okumuş olduk. Ardından da bir tane mektup var. Bu mektup da Mahmud Efendi Hazretlerimizin 31. mektubu. Kime yazmış? Muhterem kardeşimiz Hızır Efendi. Hızır Efendi'ye yazmış. Yazmış olduğunuz mektubunuzu aldım. Demek ki Hızır Efendi hocamız Efendi Hazretlerimize bir mektup yazmış. Efendi Hazretlerimiz de mektuba bu şekilde başlamış. Yazmış olduğunuz mektubunuzu aldım. Çok teşekkür ederim. Hastanızın son zamanlarda ağır olduğunu haber aldık. Sevgili Mevlamıza hamdolsun. Kullarını anasından babasından daha ziyade acıdığını şüphesiz bildiğimiz için ne desek kusur olur. Bela ve musibet ağyara iltifat etmemesi için mahbubun muhibbine kamçısıdır. Ne nimettir ki bizleri zorla olsa da kendinden gayrine dönmekten men buyurmuş oluyor. Ya insana hastalık gelir, bela gelir, musibet gelir ki niye? Bunlar şefkat kamçısıdır. Dön bana kulum diyor. Aklını başına al diyor. Gittiğin yol yanlış, bana dön diye, yani böyle anlamak lazım. Efendi Hazretleri ne güzel burada ifade etmiş. Evet, yani kendinden gayrına, başkasına dönmekten men etmiş buyuruyor diyor.
Ya bizi kendi halimize terk etseydi, dünyada rahatlıkla bize kendini unutturmuş olsaydı halimiz ne olurdu? Bak, değil mi? Bizi kendi halimize bıraksa. Biraz önce bir tane yazı yazdım. Onu durumumda paylaştım işte. Bakıyorsun namaz yok, abdest yok. Bir yandan da gezmeler, tozmalar, eğlenmeler, efendim neler neler neler. Sabah namazı geçti, öğle geçti, ilkindi geçti, aylar geçti, haftalar, yıllar geçti, namaz yok. Allah Allah, böyle bir bela görülmüş müdür ya? Böyle bir bela görülmüş müdür kardeşlerim? Öldük gittik, bize namaz sorulacak. Namazın tarafına bakmazsak böyle bir bela, musibet görüldü mü? Bu namazın cezası, bu namazın hesabı ödenir mi? Bunun altından kalkılır mı? Namazsız olur mu? Aman aman aman, kanserden daha beterdir namazsızlık hastalığı. Kansere kötü demeyin buyurdu Efendi Hazretlerimiz. Bak buradaki şu söze bak. Kendini unutturmuş olsaydı, ya bizi kendi halimize terk etseydi. Şimdi biz Allahu Teala o zaman biz zevke sefaya daldık. Namazın tarafına bakmadık. Bizi kendi halimize bıraktı. Bela musibet de gelmiyor ki hatamızı anlayalım, kusurumuzu anlayalım, namaza başlayalım. Acaba Allahu Teala sen Allahu Teala'yı unutursan Allahu Teala da sana unutma muamelesi yapar. Ayette yeri var bunun. Allah Allah, bak görüyor musunuz kardeşlerim? Allah'ın bu hale düşmekten muhafaza eylesin. Kendini unutturmuş. Ya bizi kendi halimize terk etseydi. Acaba bizi kendi halimize mi terk etti? Tarafımıza bakmıyor da biz namaz kılmıyoruz. Oruç tutmuyoruz. Allah için bir şeyler yapmıyoruz. Acaba bizi Allah Teala kendi halimize mi terk etti? Allah Allah. Kendini unutturmuş olsaydı halimiz ne olurdu? Allah'ım bu hale düşmekten muhafaza eyle ya Rabbi. Devam ediyoruz. Bizi o zaman hidayete kim çeker idi? Sapkınlıktan kim kurtarır idi? O ki alim ve hakimdir. Onun işine itiraz etmek bize yakışmaz. Şayet hasta iyi olmuyor ise beraber buraya gelirseniz belki burada bir şifa ihsan olur idi. Eğer münasip görülürse durmadan gelirsiniz. Vesselam demiş Efendi Hazretlerimizin burada mektubu bitti kardeşlerim. Şurada başka bir sayfada İmam-ı Şafii Hazretlerimizin sözünü okuyalım. İmam-ı Şafii Hazretleri buyuruyor ki alimler anıldığı zaman İmam-ı Malik onlar arasında parlak bir yıldız gibidir. Benim üzerimde minneti ve ihsanı ondan çok olanı yoktur buyurmuş.
Fatih Sultan Mehmet Hazretleri de şöyle bir söz söylemiş. Kardeşlerim, Allah ondan razı olsun. Biz toprakları değil, gönülleri fethetmeye geldik. Ya. Çünkü Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri, Osmanlı ordumuz, Osmanlı askerlerimiz gidip de burada biz insanları katledelim. Efendim kafirlerin, Amerika'nın, Çin gavurunun, Esed kafirinin, efendim İran'daki Müslüman görünümlü kafirlerin Müslümanlara yapmış olduğu zulümler, masum insanları efendim başlarına bomba attılar. Namuslarını çiğnediler. Namaz kıldırmadılar Çin kafiri Doğu Türkistan'da. Oruç tutturmadılar. Her Müslüman evin efendim içine bir tane Çin kafiri erkek yerleştirdiler. Onların özgürlüklerini kısıtladılar. Daha ne zulümler, daha ne zulümler. Allah kahru mağru perişan eylesin kafirlere, zalimlere, hainlere. Allah'ım tez zamanda tekrardan ümmet-i Muhammed'i, Müslümanları bir araya toplasın. Tekrardan hilafet olsun. Efendim başımıza efendim Fatih Sultan Mehmet hangi Hazretleri gibi padişahlar, sultanlar, efendim Sultan Abdülhamid Han Hazretleri gibi efendim halifeler gelsin başımıza. Allah'ım o günleri görmeyi nasip eylesin. Bugün devlet, İslam alemi başsız kaldığı için gelen vuruyor, giden vuruyor. Hiç iyi değiliz, hiç iyi günlerde değiliz. Allah yardımcımız olsun kardeşlerim. İşte Sultan Fatih Hazretleri Osmanlı ordusu gittiği yere zulüm götürmezdi, kan götürmezdi, Kur'an'ı götürürdü. Peygamber Efendimiz'i, onun sünnetini götürürdü. İslam'ı götürürdü ve onlar kendi kendileriyle o adaleti, o huzuru, o sünneti, o güzelliği gördükleri zaman teslim olurlardı, iman ederlerdi. Oralar İslam ile müşerref olurdu. Bunun tarihte çok örnekleri vardır kardeşlerim. Duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur. Bunu fazla demiyorum. Yani kalpleri fethederlerdi, gönülleri fethederlerdi. İslam'la onları müşerref ederlerdi. Allah hepsinden razı olsun. Rabbim dünya ve ahirette ecdadımızdan ayırmasın, onlara rahmet eylesin. Amin. Kardeşlerim şurada Hızır Efendi Hazretlerimizin sohbetlerinden kısa bir bölüm var. Onu da okuyayım istedim. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin. Amin. Burada demiş ki bütün İslam devletleri birleşse, bak ne güzel tevafuk oldu okuduğumuz Konuştuğumuz şeylere. Bütün İslam devletleri birleşse o zaman Amerika'da, Rusya'da yuvasına çekilir. Yine ayrı ayrı memleket olsun. Türkiye yine ayrı bir devlet, Ürdün, Cezayir, fakat fikirleri bir olsun. Bu devletlerin birleşmemesi günaha devam etmektir. Ya Rabbi, senin rızan üzere Kur'an'ında, Habibinde ve dört mezhepte birleştir. Amin. Amin canım hocam, amin. Allah Teala rahmet eylesin. Rabbim Celle Celaluhu kabrini pür nur eylesin. Makamını âli eylesin. Şefaatlerine nail eylesin. Dünya ve ahirette bu güzel dostlarından bizleri ayırmasın. Bu güzel insanları, bu güzel alimleri yetiştiren Efendi Hazretlerimize, Mahmud Efendi Hazretlerimize sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eylesin. Başımızdan onu eksik eylemesin. O da şu anda hastanede tedavi sürecinde. Dua edelim kardeşlerim şifası için. Ben her gün bir Yasin-i Şerif okuyorum şifası için. Sizlere de tavsiye ederim. Okuyalım. Duamızdan onu eksik etmeyelim Allah'ın dostunu. Kardeşlerim, bu vesileyle birkaç kelam etmiş olduk. Rabbim Celle Celaluhu faydalı eylesin, tesirli eylesin. Allah'ım bu güzel insanların efendim hayatlarından dersler çıkarmayı nasip eylesin. Amin. Burada okumuş olduğumuz bütün dostların, güzel insanların, ecdadımızın ve bir cümle geçmişlerimizin ruhu şeriflerine hediye olması için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala.